Ünlü oyuncu Hande Erçel'in arabası Nişantaşı'nda görüntülendi. Oyuncunun şoförünün de eczaneden ilaç alıp hastaneye girmesi, "Hande Erçel hasta mı yoksa refakatçi mi" sorusunu akıllara getirdi. İbrahim Tatlıses'in kızı Dilan Çıtak son pozuyla dikkat çekti. Tatlıses'in 7 çocuğundan biri olan ve babası tarafından yıllar sonra kabul edilen Dilan Çıtak Tatlıses sahne tarzında sınırları zorladı. Berkay Şahin, önceki gün eşi Özlem Ada Şahin ile birlikte Etiler'de alışveriş turundaydı. Terliksiz dışarı çıkmayan Şahin, gazetecilerin soruları üzerine, "Az kaldı arkadaşlar, benden kurtuluyorsunuz. Soğuk havalar yaklaşıyor, artık ayakkabı giyinmeye başlarım" diyerek gülümsedi. Kendisi gibi oyuncu olan Barış Arduç ile 2 yıl önce hayatını birleştiren Gupse Özay'dan doğum öncesi yeni fotoğraf geldi. Ünlü oyuncu, köpeğiyle birlikte verdiği pozu, ablacılık notuyla Instagram'dan paylaştı. Gülben Ergen, önceki gün Nişantaşı'nda trafikte objektiflerine takıldı. Rahat tavırlarıyla ve elinde telefonuyla dikkat çeken Ergen'in yanındaki erkek arkadaşı ise merak konusu oldu. Ergen'in trafikte erkek arkadaşıyla görenler, acaba gizemli avukat sevgilisi mi, sorusunu sordu. Ergen ile aşk yaşamaya başlayan avukat, her konsere giderek ünlü isme destek oluyor. Sevgilisini yalnız bırakmayan avukat, şimdilik adını basından gizli tutuyor. Bunun nedeni ise avukatın aldığı büyük davalardan dolayı gündeme gelmek istememesi.